Herkese merhaba. Sürekli deli gibi çalışıp yaşamaya vaktim kalmıyor diye düşünüyorsanız tam olarak doğru yerdesiniz. Bugün sadece bir kitabı değil, adeta bir yaşam felsefesini, Paran mı Hayatın mı'yı mercek altına alıyoruz. Emin olun bu sunumun sonunda parayla olan tüm ilişkiniz baştan aşağı değişecek. Şu söze bir bakın. Daha çok çalışıyoruz ama hayattan daha az keyif alıyoruz. Sanki hepimizin iç sesi gibi, değil mi? O bitmek bilmeyen mesailer, sürekli gelen e-postalar, yetişmesi gereken hedefler. Peki günün sonunda geriye ne kalıyor? İşte bu soru bugünkü yolculuğumuzun tam da başlangıç noktası. Peki bu modern koşuşturmacadan nasıl sıyrılacağız? İşte bugünkü yol haritamız bu beş adımdan oluşuyor. Önce o hep peşinde koştuğumuz iyi maaşlı işlerin bize gizliden gizliye neye mal olduğunu göreceğiz. Sonra paranın ne anlama geldiğini baştan tanımlayacağız. Yeterli demenin o sihirli noktasını bulup kendi özgürlük rotamızı çizeceğiz. Ve en sonunda bu yolculuğun bize sadece dolu bir cüzdan değil, çok daha fazlasını nasıl kazandıracağını keşfedeceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım. İlk durağımız, belki de en sarsıcı olanı, çalışmanın yüksek bedeli. Yani kitabın tabiriyle geçinmek için kendimizi öldürmenin bize neye mal olduğuna daha yakından bakacağız. Evet, kulağa biraz sert geliyor farkındayım ama birazdan göreceğiniz örnekler durumun ne kadar ciddi olduğunu gözler önüne serecek. Mesela Christine'in hikayesine bir bakalım. Yüksek maaşlı, prestijli bir şirkette çalışıyor ve bir gün iş arkadaşı gözünün önünde stresten yığılıp kalıyor. Ama asıl şok edici olan bu değil. Asıl şok edici olan o arkadaşının sadece bir hafta sonra sanki hiçbir şey olmamış gibi aynı masaya geri dönmesi. İşte bu durum, başarı uğruna sağlığımızı nasıl hiçe saydığımızın acı bir kanıtı. Ya da hemşire Nicole'ü ele alalım. Hani hepimize söylenen o doğru yolu izlemiş, iyi bir eğitim almış, talep gören bir mesleği var. Sonuç, yüz bin doları aşan bir öğrenim kredisi borcu yüzünden mali olarak sürekli geriye gidiyor. Bu da bize şunu gösteriyor. Bazen çok para kazanmak bile sizi o finansal girdaptan kurtarmaya yetmiyor. Bu kişisel hikayelerden sonra şimdi şu rakama odaklanalım. yüzde kırk yedi. Amerika gibi dünyanın en zengin ülkelerinden birinde insanların neredeyse yarısı beklenmedik dört yüz dolarlık bir masraf için ya borç almak ya da bir şeylerini satmak zorunda. Düşünebiliyor musunuz? Sadece dört yüz dolar. Bu sistemin bizi ne kadar kırılgan bir hayat yaşamaya ittiğinin en net göstergesi aslında. Tamam, tablo bu. Peki biz ne yapacağız? İşte kitabın asıl devrim yaratan fikri tam da burada devreye giriyor. Parayı sadece alıp verdiğimiz kağıt parçaları olarak görmeyi bırakmanın zamanı geldi. İkinci bölümümüze hoş geldiniz. Parayı, yani asıl adıyla yaşam enerjimizi yeniden tanımlıyoruz.
Şimdi bir an için durmanızı ve bu soruyu kendinize sormanızı istiyorum. O ay sonunda banka hesabınıza yatan para karşılığında siz gerçekten ne veriyorsunuz? Sadece zamanınızı mı? Becerilerinizi mi? Hayır. Cevap bundan çok daha derin ve çok daha kişisel. İşte takas ettiğiniz o en değerli şey bu. Yaşam enerjiniz. Yani bu dünyada sahip olduğunuz o sınırlı, geri döndürülemez zaman. Her bir saniyeniz, her bir dakikanız. Kitap diyor ki, para aslında bu yaşam enerjisini harcadığımız bir araçtan başka bir şey değil. Bu açıdan bakınca her şey değişiyor, değil mi? Peki bu yaşam enerjisi hesabını nasıl yapacağız? Bakın, bu tablo müthiş bir örnek. Diyelim ki saatte yirmi beş lira kazandığınızı düşünüyorsunuz. Ama işe gidip gelme masrafınız, öğle yemeği, iş için aldığınız kıyafetler, hatta o işin stresini atmak için hafta sonu yaptığınız kendimi şımartayım harcamaları. Bunların hepsini hesaptan düşünce bir bakıyorsunuz saatliğiniz aslında on beş elli liraya düşmüş. İşte bu hesabı bir kere yapınca artık o pahalı kahveyi alırken bu benim neredeyse bir saatlik yaşam enerjime değer mi diye düşünmeye başlıyorsunuz. Yaşam enerjimizin gerçek değerini anladıysak sırada en can alıcı sorulardan biri var. Ne kadarı yeterli? Yani o sürekli daha fazlasını kovalama tuzağından nasıl kurtulacağız? İşte üçüncü bölümün konusu tam olarak bu. Yeterli olanın sırrı ve o meşhur tatmin eğrisi. Bu eğri aslında hepimizin hayat hikayesi gibi. Başta temel ihtiyaçlarımızı karşıladıkça kazandığımız para bizi daha mutlu eder. Sonra konfor seviyesine ulaşırız. Ama sonra bir zirve noktası var. İşte burası yeterli dediğimiz yer. Bu noktadan sonra aldığınız her yeni eşya, her lüks harcama sizi daha mutlu etmiyor, tam aksine hayatınıza dağınıklık, stres ve borç olarak geri dönmeye başlıyor. Bütün mesele o zirveyi fark edip yokuş aşağı gitmeye başlamamak. Şimdi dürüst olma zamanı. Bu eğriye şöyle bir baktığınızda kendinizi nerede görüyorsunuz? Hala mutluluğa doğru tırmanışta mısınız? Belki de o tatlı zirve noktasındasınız, her şey harika. Ya da farkında olmadan daha fazlasının daha az mutluluk getirdiği o yokuş aşağı inişe geçmiş olabilir misiniz? Bu soru üzerine bir düşünün derim. Teori harika, peki ya pratik? Bu felsefeyi kendi hayatımıza nasıl uygulayacağız? İşte şimdi işin en heyecanlı, en somut kısmına geldik. Dördüncü bölüm, finansal bağımsızlığa giden dört adımlık yeni yol haritanız. Hazırsanız başlıyoruz. İşte o sihirli dört adım. bir. Geçmişinizle yüzleşin. Bugüne kadar elinize toplam ne kadar para geçti ve bu para nereye gitti? Dürüstçe bir hesaplayın. iki. Anın fotoğrafını çekin. Şu an neyiniz var, ne kadar borcunuz var? üç. Dedektifliğe başlayın. Harcadığınız her kuruşu takip ederek yaşam enerjinizin nerelere sızdığını bulun. Ve dört. Her ayın sonunda kendinize o can alıcı soruyu sorun. Bu harcamalar feda ettiğim yaşam enerjisine değdi mi?
Peki, tüm bu adımları attık, bütün bu çabayı gösterdik. Sonunda bizi ne bekliyor? Sadece bankada biriken bir para mı? Hayır, çok daha fazlası. İşte son bölümümüz, özgürlüğün gerçek ödülleri. Bu kısım tüm çabaya neden değeceğini bize gösterecek. Biliyor musunuz? Finansal özgürlüğün en güzel yanı sadece sizi değil, çevrenizdeki dünyayı da iyileştirmesi. Nasıl mı? Daha bilinçli tükettiğiniz için doğayı korursunuz. Belki daha az çalışarak başkaları için yeni iş fırsatları yaratırsınız. Gönüllü olmak, topluma katkı sağlamak için zamanınız olur. Ve en önemlisi, o hep ertelediğiniz hayalleriniz için, o kitabı yazmak, o dünya seyahatine çıkmak için en değerli şeye sahip olursunuz. Zamana, yani geri kazandığınız o paha biçilmez yaşam enerjinize. Ve son olarak şu söze kulak verin. Kimseye bir borcum yok diyebilmek, bir akıl sağlığı, onur ve özgürlük ifadesidir. Geceleri borçları düşünmeden uyumanın, kimseye hesap vermek zorunda olmamanın getirdiği o inanılmaz hafifliği bir hayal edin. İşte bu yolculuğun vaat ettiği asıl zenginlik tam olarak bu duygu. Bu sunumu bitirirken aklınızda sadece tek bir soru bırakmak istiyorum. Sizin yaşam enerjiniz ne kadar değerli? O bir daha asla geri gelmeyecek olan saatlerinizi, günlerinizi ne için ve kim için harcıyorsunuz? Cevaplarınızı ve bu konunun size ne düşündürdüğünü yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.